Herkese selam. Şu an iki bin yirmi üç Chery Tiggo sekiz Pro'nun içindeyiz. Ee, menü olarak e, İngilizce menü gelmişti. Bu Siri gibi bir özelliği olan şeyde. Şu an Türkçe menü yüklettirdik. Bu Excellent kasa. Ee, yeni Avantgarde'daki e, özelliği buna da yükletebildik. Avantajlı bir şey oldu. Bakın şimdi e, cam açma modülünü Türkçe e, kullanacağım. Ve sırayla açacağım. Tek tek, yani hem yolcu hem şoför hem arka camlar. Tüm camları açma özelliği de var tabii de ama tek tek de yapabiliyoruz yani. Onu da e, göstermek istiyorum sizlere. Şimdi şoför camını açacağım.
Biliyorum.
Şoför camını aç.
Peki, açık.
Bakın açılıyor.
Buyurun.
Şoför camını kapat.
Sürücü camı kapalı.
Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi yolcu camını açalım.
Biliyorum.
Yolcu camını aç.
Açılıyor.
Bakın. Kapatalım.
Buyurun.
Yolcu camını kapat.
Yolcu camını kapatıyorum.
Yalnız bir Türkçesi biraz bozuk. Camını diyor. Şimdi arka camları bir deneyelim. Arka camlar kapalı. Gördüğünüz gibi.
Biliyorum.
Arka camları aç.
Açılıyor.
Bakın gördüğünüz gibi arka camlar açıldı. İkisi birden. Kapatalım.
Biliyorum.
Arka camları kapat.
Arka sıra camını kapatıyorum.
Sıra camını diyor sadece. Evet. Bir de şimdi full camları deneyelim.
Evet, buradayım.
Tüm camları aç. Bakın tüm camlar birden açıldı.
Açılıyor.
Dördü birden. Güzel.
Buyurun.
Tüm camları kapat.
Tüm camını kapatıyorum.
Bakın. Güzel. Hem de arkadaşlar Chery'e vallahi bravo. Camlar çok seri bir şekilde açıyor, seri bir şekilde kapanıyor.